Bu videoda işleyeceğimiz konu arkadaşlar, e, ülkemizin ülkemiz dışındaki aktivitelerini e, kendi dilimizden, kendi düşüncemizden, kendi gönlümüzden geçtiği şekilde e, izah etmek ve bir nevi yorum katmak. Tabii ki yorumlarımız genelde hani şu açıdan söyleyelim, bizlere bağlıyor. Yani videolarımızın e, nasıl diyelim likelanması veya beğenilmesi yüz bin, yüz bin kişi tarafından likelanacağına misal bin kişi anlasın, bizim için o bin kişi daha değerli. Böyle süslü alengirli laflarla konunun e, insanların dikkatinden çıkıp e, başka yönlere gitmesine gerek yok. Bizim amacımız kesinlikle bu değil. Yani bir e, beğeni kazanmak falan değil. Bizim kendi misyonumuz, bir görevimiz var bu konuda. Ülkemize, devletimize, milletimize elimizden geldiğince e, yardımcı olmak, zerre kadar da olsa faydamız olmasını sağlamak. Bu bizim düşüncemiz. Başkaları farklı düşünebilir. Bizim e, şu anki düşündüğümüz veya işlemek istediğimiz konu şu. Ülkemizin Libya'da olan e, varlığını, faaliyetlerini so- e, sorgulayan bir yapı mevcut. Bu, bu yapıya bizim vereceğimiz cevaplar şöyle, öyle alengirli falan değil. Yok, uçağımızdı, gücümüzdü, savaşımızdı, bilmem neydi. Biz bunlara takılmıyoruz. Bizim söylemek istediğimiz şu. Ülkemiz, e, hükümetimiz bu konuda gerçekten e, yerinde bir hamle yaparak e, tarihimizin bir parçası olan Libya topraklarında e, oradaki kardeşlerimizin kaos ortamından uzaklaşmasını, uzaklaşmasını sağlamak için bir takım askeri ve siyasi atılımlar yaptı. Başarılar da kazandık. İnşallah e, kalıcı olur bu başarılar da. E, bizim Libya'da ne işimiz var? Libya bizim yüzlerce yıllık bir tarihimiz. E, Libya bizim geçmişimiz. Libya'da olma amacımız bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak e, bir vefa borcu. E, Türkiye Cumhuriyeti olmanın gerekliliği, yükümlülüğüdür. Bugün nasıl ki Sudan'da, e, Katar'da, dünyanın değişik yerlerinde var olma e, çabası içine girmişsek devlet olarak bu yerinde bir e, girişimdir. Bunu o, desteklemek gerekmektedir. Yani Bir e, Türk vatandaşı olarak, bir Müslüman olarak bu boynumuzun borcudur. Bizim amacımız e, bu videoları yapıp paylaşırken de belirtmek istiyoruz. Fikirler kendimizi bağlar. E, insanlar değişik yorumlar içinde değişik e, düşüncelere sevk edebilir kendisini. Bu bizim e, ilgi alanımıza girmiyor. Biz kendi e, üzerimize düşen, elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışıyoruz. Ülkemizin dışarıda Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de yapmaya çalıştığı, yaptıkları e, faaliyetler zerre kadar yüreğinde vatan sevgisi olan her e, Türk vatandaşının desteklediği, desteklemesi gereken mevzulardır. Biz bu konulara yani yaptığımız beşer, altışar, onar dakikalık videolarla yorumlarımızı ekliyoruz. Ee, kesinlikle belirtmekte fayda var. Biz bu videoları yaparken bizim amacımız yok. Like almaktı, bilmem şuydu, buydu, hiç mühim değil. Yine videonun başında da belirttiğimiz gibi yüz binlerce boş, anlamsız like'lar alacağımıza anlamış bin tane beğeni veya e, ilgi, alaka bizim için daha değerlidir. Bu konuda yani umarız <laughs> bizi anlarsınız. Tekrardan e, Libya ve ülkemizin yurt dışındaki faaliyetlerine değinecek olursak, biz e, dünyanın hiçbir yerinde e, İslam medeniyeti olarak sömürgeci bir zihniyetle hareket etmediğimiz için e, kimsenin ne toprağında, ne malında, ne mülkünde, ne definesinde, ne hazinesinde, ne madeninde gözümüz olmayan bir e, e, kültürün, bir imparatorluğun, bir e, geçmişin <clears throat> devamıyız. Türkiye Cumhuriyeti olarak üzerimize düşenleri yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Varlığımızı e, mazlum olan bütün coğrafyalarda e, hissettirmeye de devam edeceğiz. İşte bu e, atılımlar elbette ki karşı tarafta e, bir antipati oluşturacak bir e, hamle arayışına itecektir. Biz bu hamlelere de hazırız. Allah'ın izniyle e, bunun üzerinden, üstesinden gelecek e, basirete sahibiz. Elbette ki sıkıntılar olacak, şey, e, ekonomik daralma olabilir. Bu dünyanın her yerinde, en süper güçlerinde yaşayacağı hadiselerdir. Bu konuda tekrardan belirtmek istiyoruz. Ülkemizin, e, vatanımızın, memleketimizin ve tüm mazlum coğrafyaların hakkını savunmak için yaptığı her türlü hamlenin sonuna kadar destekçisi olduğumuzu belirtiyoruz ve bu konuda yapılan eleştirileri de e, kulak ardı ederek umursamıyoruz. Doğru, doğrunun yardımcısı Allahu Teala'dır. Bu zihniyetle elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Selametle kalın.